Efendim merhaba. Sağlığınız için 2 dakika programına hoş geldiniz. Ben DOKTOR Ümit Aktaş. Bugün size sağlığınız için vazgeçilmez olan kemik suyunu anlatacağım. Kemik suyu sağlığımız için, ilaçsız yaşamak için çok önemli. Çünkü hem kemik ve kıkırdak dokuyu besler, hem bağışıklık sistemini destekler, sizi hastalıklara karşı korur ve belki de hanımefendilerin en çok dikkat ettiği konu sizi kırışıklıklardan korur. Cilt sağlığınızı sağlar, cildiniz için bir nevi botoks etkisi yapar. Dolayısıyla kemik suyu her zaman buzdolabınızda bulunmalı. Çok basit bir tarif vereceğim size. Bir kere tabii ki ilikli kemiğe ihtiyacımız var. İlikli olması son derece önemli. İlikli kemikleri de uzun süre kaynatmaya ihtiyacımız var. Kaynar suyun içine ilikli kemiklerimizi atıyoruz ve bunu en az 4-5 saat kısık ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Bu son derece önemli. İlk kaynarken içine sadece birazcık ev sirkesi ekleyeceğim ve ev sirkesinin haricinde tane karabiber ve kaya tuzu ekleyeceğim. Ev sirkesi içindeki kolajenin suya daha çok çıkmasını, daha fazla miktarda girmesini sağlayacak. Elimde kendi öğüttüğüm kaya tuzum var. Kaya tuzu koyuyorum ve tane karabiber lezzet vermesi için koyuyorum. Kaynamaya başlayınca üzerinde kef dediğimiz köpükler birikecek. Onları muhakkak kepçeyle temizlemeniz gerekecek. 4-5 saat kaynadıktan sonra kısık ateşte yeşilliklerimi koymaya başlayacağım. Ben yeşillik için, lezzet vermek için kemik suyuma dereotu kullanıyorum, maydanoz kullanıyorum. Adaçayım var benim kliniğimin terasından, onu kullanıyorum. Sap kerevizlerim var, kullanıyorum. Biraz lavanta, biraz defne ve kekik, bol miktarda kekik koyuyorum. Bu yeşilliklerimi de koyduktan sonra kemik suyumu kaynamaya bırakıyorum ve 5. 6. saatte de altını söndürüp süzüp buzluğuma bardaklara kaldırıyorum. Her yemeğin içinde kemik suyu kullanıyorum. Doğru beslenme ile sağlıklı yaşamak ve ilaçsız yaşamak mümkündür. Kemik suyunu buzluğunuzdan eksik etmeyin. Sağlıcakla kalın.